Merhaba, ismim Ahmet Kaya. Kısa adı CFD olan Cam Filmi, Boya Koruma Filmi, Folyo İthalatçıları ve Uygulamacıları Derneği Başkan Yardımcısıyım. Derneğimizin içerisinde ithalatçılarımız, distribütörlerimiz bu ürünlerle ilgili olarak uygulamaları yapan firmalarımız ve ustalarımız üyelerimizdir. Son dönemde talep gören boya koruma filmleriyle ilgili olarak bayağı şikayetler almaya başladık. Bu şikayetlerin başlıca sebebi yanlış uygulamalar, yanlış ürünlerin kullanılması ve sonucunda araçlarda görülen zarar, ziyan ve tabii ki sıkıntılar. Ürün talep görmeye başladıkça yanlış ürünlerin yurda girdiğini tespit ediyoruz. Yanlış uygulamaların yapıldığını, yanlış kişilerin, ehil olmayan kişilerin bu uygulamaları yaptığını ve sonucunda da tabii kullanıcıların zarar görmesi ve sektörün olduğu gibi zarar görmesi. Çünkü faydalı, gerekli olan bir ürünün bu şekilde yaygın, yaygın ve yanlış uygulamalar sonucunda insanlara zarar vermesi bütün sektöre zarar vermeye başladı. Bununla beraber biz Çatı Federasyonumuz TOBFED'le beraber bazı çalışmalar yapmaya başladık. Bu çalışmalarda amaçlanan şunlar: doğru ürünün yurda girmesi, ithalatının yapılması, doğru firmalar tarafından bunun uygulanması, firmalarda bulunan doğru ve yeterlilik belgesine sahip ustalar tarafından bunun uygulanması ve bir garanti belgesine bağlanması, sonucunda da son kullanıcıların bu işten zarar görmemesi amaçlanıyor.